Temenni ediyorum. beş yıl önce Pazaryeri'nde bir vizyon belirlemiştik. Pazaryeri'nin sanayi, tarım, turizm yönünden güçlü bir ilçe olması için ne gerekiyorsa yapılması için bir ekip halinde birlik ve beraberliğimizi koruyarak bu projeleri yapmaya çalışmıştık. Sanayi yönden ilçemiz, yani dönemimizde burada il genel meclis üyelerimiz var. Onların büyük katkılarıyla altı tane e, sanayi kuruluşu ilçemize geldi. Önümüzdeki yıllarda Pazaryeri sanayi ilçesi olma yolunda çok büyük ilerleme kaydetti. Yine tarım yönünden de hepinizin bildiği gibi Dereköy Barajı projesi onaylandı. iki bin on dört yılında Dereköy Barajı projesi onaylandı, e, hayata geçtikten sonra mevcut göletlerimizin sulama alanlarını kullanıp inşallah ileriki yıllarda e, pazar yerinde ürünlerimizi satış noktasında projeler yapma hedefindeyiz. En son olarak da turizm. Şu geldiğimiz yıla kadar turizm yönünden gerekli çalışmaları e, istediğimiz düzeyde yapamadık. Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı kırsalda ve Bursa'da, Bilecik'te, Eskişehir'de yatırımları teşvik etmek, e, yereli kırsalı ortaya çıkarmak ve o yereldeki insanların potansiyelini değerlendirmek açısından kurulmuş bir sivil toplum örgütü. Bu sene hibe programı çıktı. Hibe programı içinde de e, kırsalda ekonomik gelişmeye destek projesi çıktı. Biz de oturduk konuştuk. Acaba hangi proje bize uyar diye arkadaşlarla değerlendirdik. O kırsalda ekonomik gelişim mali destek programında üçüncü bölümde turizm potansiyeli değerlendirme projesinin pazaryerinin potansiyellerine uygun olduğunu tespit ettik. Biraz önce belirttiğim gibi bir, e, bu çalışmaların hepsini biz bir ekip halinde yaptık ve yapmaya da birlik beraberlik içinde devam edeceğiz. Bu yazılım konusunda tabii e, Pazaryeri Belediyesi'nin yeterli elemanı bu yönde mevcut değil. Biz de yine arkadaşlarla düşündük. Dedik ki bunu bir profesyonel bir şirkete yazdıralım. Sağ olsunlar Güran Beyler e, belediyemizi ziyaret etti. Konuştuk. Şartlar konusunda anlaştık. Innosia Patent şirketiyle yazılım konusunda anlaştık. Şimdi burada projenin genel amacını, genel hatlarıyla ben size e, biraz açayım. Tabii bu toplantıda her kişiye, buradaki her kuruma söz vereceğiz. Sizin fikirlerinizi alacağız ve bu fikirler doğrultusunda da projemizi yazmaya çalışacağız.
Şimdi amacımız eski sağlık ocağının, e, hepinizin bildiği eski sağlık ocağının e, toplam yüz ölçümü, o alanın yüz ölçümü altı bin beş yüz metrekare ve beş yüz elli metrekare taban alanlı iki katlı bir binamız var. Bu binayı değerlendirmek için bir misafirhane, turizm misafirhanesi yapmak istiyoruz. Ve bu turizm misafirhanesindeki konuklarımızı bir turizm şirketiyle protokol yapıp işte turizm potansiyelimiz olan Küçükelmalı muhtarlığımıza ait milli parklar olarak tescillenmiş yeri ziyaret etmek, e, Günyurdu muhtarlığına ait e, yine Günyurdu Barajı'nda çeşitli etkinlikler yapmak. E, bizim aklımızdan geçenleri e, şöyle biraz kısa hatlarıyla size ben e, mesela Kınık Köyü'nde düşüncemiz Kınık Çömlekçiliği Derneği ve Kınık Muhtarlığı vasıtasıyla çömlek sanatını tanıtmak. Misafirlerimize çömlekçiliğin bugüne kadar olan tarihine rehberlik etmek ve yaşayan el sanatlarını tatbik olarak göstermek. Yani Kınık Köyü'nde projemizin temel ögeleri bunlar. Küçükelmalı Köyü'nde Milli Parkı'nda doğa yürüyüşü tanzim etmek. Köyler Hizmet Götürme Birliği'nin yaptığı tesislerde biliyorsunuz Küçükelmalı Köyü'nde izci evimiz var. E, o izci evini kullanmak, misafirlerimize çeşitli etkinlikler ve aktivitelerin bulunmalarını sağlamak. Alınca Köyümüzde eşsiz bir doğa güzelliği olan Alınca Köyümüzü misafirlerimize tanıtmak. Abaza ve Çerkez kültürünü yine misafirlerimize, yemeklerimize, Abaza ve Çerkez kültüründeki yemekleri misafirimize tattırmak. Doğayla baş başa kahvaltı keyfindeki köydeki villayı, Hikmet Yalnızcı'ya ait villamıza Hikmet Bey'le de görüştük. O da villayı bize tahsis edebileceğini söyledi. Doğa sevgisi ve keyfini misafirlerimize yaşatmak. Bir doğa harikası olan Mustafa Eldemir Barajı'nda misafirlerimize olta balıkçılığı etkinliği düzenlemek. Aynı zamanda misafirlerin baraj yapımından sonra boşaltılan eski köy evlerinin doğayla bütünleştiği kareleri fotoğrafta yansıtmalarının keyfini yaşatmak. Şimdi e, Bursa'da Fotoğrafçılar e, Derneği var. O Fotoğrafçılar Derneği'yle de bir temas halindeyiz. Onları da buraya getirmek istiyoruz. E, Bozcaarmut muhtarımız burada yok ama Bozcaarmut Köyü içinde ilçemize on beş kilometre mesafede olan yeşilin her tonunun bulunduğu bir doğa harikası olan Bozcaarmut Göleti ve yamacında bulunan yürüyüş yerleriyle misafirlerimizin doğayla baş başa eşsiz vakit geçirmelerini sağlamak.
Güran Bey'e bırakmak istiyorum. İnşallah e, bu projede hayata geçirdiğimiz takdirde Pazaryeri'nin turizm açısından potansiyelini değerlendirip e, Pazaryeri'nin bir turizm ilçesi olma yolunda ilk adımlarını inşallah bu toplantıda atılmasını temenni ediyor. iki bin on üç yılını güzel hizmetlerle hep birlikte geçirdik. iki bin on dört yılında beklentilerin, umutların olduğu bir yıl, pazar yerinin hizmetlerin aktığı bir yıl olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Buyurun.
Gerçekten memnun olduk. Ee, bizler yaklaşık üç senedir e, bu tarz projelerin e, profesyonel bir şekilde yazılımı ve yürütülmesi ve tamamlanması ile ilgili işlemleri ve prosedürleri takip ediyoruz. E, bu bağlamda e, kısaca BEBKA dediğimiz Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı aslında yerel ve yerel, yerel yönetimlerin kendi bütçelerinden e, gerek Bursa gerek Eskişehir Bilecik, gerekse Bilecik e, belediyelerin ve valiliklerin bütçelerin zorunlu olarak kesilerek bir havuzda toplanıp e, ve devletin de içerisine katkı yapmasıyla birlikte ortaya yaklaşık on milyon liralık bir bütçe çıkartıyorlar ve bu bütçeyi e, vermeyi taahhüt ediyorlar. Eğer projeniz yoksa siz bir projeden yararlanamıyorsunuz. Sizin yerinizi bir başka belediye proje ortaya koyduğu için sizin almanız veya alabileceğiniz e, bir bütçeyi bir başkasına bırakmış oluyorsunuz. E, bu noktada e, inşallah e, doğru bir şekilde projemizi ortaya çıkartırsak e, pazar yerinde şu ana kadar e, herhalde bu büyüklükte bir proje gerçekleştirilmemiştir belki.
İlk projemiz.
E, işi layıkıyla da bitirirsek e, buranın çehresini ciddi anlamda değiştirecek bir e, başlangıç yapmış olacağız.
Biz bu projeyi Köyler Hizmet Götürme Birliği ve belediye ortak, siz iştirakçı olarak katılacaksınız. Yani mali külfetini Köyler Hizmet Götürme Birliği ile belediye karşılayacak. Siz iştirakçı olacaksınız.
Çünkü muhtarlıkları katarsanız proje BEBKA'dan geçmez. Muhtarlıkları katarsanız geçmez proje. Ama belediye, Köyler Hizmet Götürme Birliği'yle olursa tabii e, yapılacak şeye göre.
Tabii tabii. Tabii burada üst çatıyı zaten belediye oluşturuyor.
Evet.
Ee, ama
Yani köyler, e, köy muhtarlıkları iştirakçı.
evet, onlar destekçi.
Arkadaşımız gelmedi, Yusuf Bey'in cenazesi varmış.
Aha.
Ben Kınıkköy muhtarıyım. Salim Yaşar ismim. Kusura bakmayın. Kendimi tanıtmadım. Biz daha önce de üçümüz birleşerek bir ayrı ayrı proje yaptık.
Evet.
Her köy adına BEBKA'ya proje sunduk.
Aha. Aha.
Ama o zaman dönemin e, kaymakam vekili Emrullah Bey'di. Kulak kaçırmasın, iyi bir beyefendiydi. Dedi ki arkadaşlar gelin bu projeleri birleştirelim.
Evet.
Yani üç projeyi bir yapalım, öyle sunalım.
Aha.
Yani o zaman da söyledim arkadaşlara, ben şahsen taraftar değildim.
Hı hı.
Taraftar kendi projeme bunları da katmak veya kendi projemi onların içine katmak taraftar değildim ama komşu köydür.
Evet. Evet.
Her gün yüz yüze bakıyoruz. Bana kırılırlar, darılırlar diye mecburiyetten katıldım. Ama maalesef bize elli dokuz nokta yedi puan verdiler.
Hı.
Siz muhtarlıksınız, siz belediyesiniz, siz vilayetsiniz gibi aslında değerlendirmezler. Projenin öz niteliğinin önceliklerle uyuşması ve bu bütçenin e, gelecek dönemde sürdürülebilirlik etkisi dediğimiz mantık çerçevesine uymasıyla alakalı. E, muhtemelen de elli dokuz puan ve altmış puan civarı aldığınıza göre aslında e, burada temel kriter sanıyorum mantık çerçevesindeki o e, sürdürülebilirlik etkisiyle olan kısım olmuş olabilir. Bu sadece naçizane e, benim kanaatimdir. Nihayetinde tabii projeyi okumak lazım. Değerlendiricilerin raporlarını görmek lazım ki onu görmek mümkün değil. Size vermemişlerdir ama e,
Maalesef.